Arkadaşlar iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Derbi haftasıyla karşınızdayız. Malum e, derbiyi tamamladık. Derbinin galibiyeti Galatasaray oldu. E, açıkçası herkesin beklediği bir sonuç oldu. Yani sonuç skor olarak olmasa da sonuç olarak <laughs> Fenerbahçelilerine, Galatasaraylılarına beklediği bir sonuç oldu. Bizim de yorumlarımızda aynen yani minimalde bir sonuç oldu.
Ne güzel bir giriş yaptın sana.
Şimdi <laughs> bu noktada e, Fenerli arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyelim. Galatasaray arkadaşlarımızı kutlayalım. Ve soralım. Emre senden başlayalım. Hani üzüldün yeteri kadar ama öncelik verelim sana.
Ya ben üzülmedim ya.
Fener, yani Fener eminim. Alıştın tabii, sen de haklısın. Fenerbahçe Fenerbahçe neyi yanlış yaptı Emre? Yani ne oldu da Fenerbahçe bu derbiyi kaybetti yani? Sence bir Fenerbahçe yorum olabilir mi senden?
Ya açıkçası şöyle, öncelikle tabii herkese hoş geldin diyorum kanalımıza tekrardan. Ee, ya bizim tabii e, sezon başından beri konuştuğumuz videolarda da hani Fenerbahçe'nin oyunuyla ilgili problemler olduğunu sezon başından beri söylüyoruz zaten. Bu yirmi iki hafta, yirmi üç hafta, yirmi dört hafta olmasına rağmen hala eksiklerin olduğu, belli bir oyun formatında olmadığı hala da devam ediyor. Bu maçtan önce hani herkesin, hani sen dedin ya abi Fenerbahçeler de mağlubiyet bekliyor. Böyle bir beklenti tabii ki, tabii ki yok, bu tabii bu işin şakası.
Evet. Yani
Fenerbahçe'de hiçbir taraftar mağlubiyet beklemez normalde. Ama bir futbol olarak baktığınız zaman ben kişisel düşüncem olarak Fenerbahçe'nin hala iyi bir oyun oynamadığını düşünüyorum ki bu net daha ortaya çıkıyor. Bu Galatasaray'ın bu derbide çok iyi oynadığı için değil. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynamıyor yani. Bu net yani, bu sezon özellikle. Ha, bu sezon baktığı zaman son sekiz maçta yedi galibiyet bir beraberlik yapmış. Yani baktığın zaman müthiş bir istatistik yani. Yani direkt yirmi iki puan, yedi, yedi galibiyet bir beraberlik. E, puan olarak bakarsam mü- mükemmel. Ama senin kadron şu an e, Galatasaray ve Beşiktaş'a göre özellikle transfer dönemi olmadan öncesine kadar çok çok önde bir kadroydu. Yani baktığın zaman lige başladığında Galatasaray'ın eksikleri, ne bileyim forvet eksiği, Falcao'nun olmaması, Beşiktaş'ın sezona başladığı kadroyu Fenerbahçe'ye versen şu an belki Fenerbahçe ilk beşte bile değildi yani. E, bunu örneklerle çok çok sıralayabiliriz. Ama Galatasaray maçına gelirsek genel olarak hani bu, bu saydıklarımın sonucunu Galatasaray maçına daha çok görmüş olduk. Hani oyunun olmadığını. Yani bunun en büyük örneği dün biliyorsunuz Beşiktaş-Konya maçı vardı. Ee, ki Beşiktaş on kişi de kaldı yirmi yedinci dakikada falan e, Sakala kırmızı kart gördü. Yani bizi içeride biz Konya'ya beraber kaldık bu arada değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Yenildik Konya'ya.
Mağlup oldunuz.
on iki sıfır yenildi.
Yenildik değil mi? iki sıfır yenildik o zaman.
Herkesin vardı ya.
iki sıfır.
He, düşün yani Beşiktaş'ın on kişi eze eze yendiği takıma biz kendi sahamızda iki sıfır yenildik yani. Bu bile aslında olayın özeti. Ee, yani dün Beşiktaş mesela on kişi kalmasına rağmen eze eze yendi dün Konya'yı. Ki bir tane de bence net penaltısı verilmedi.
Emre ama yani şöyle oyun yok tamam kabul ediyorum ama hani ne eksik abi yani oyunda ne eksik yani kim neyi yapmıyor? Şimdi Gustavo yok dedik.
Ya şimdi şöyle açıkçası bir tek Gustavo'nun Gustavo'nun eksikliğini Hatay maçından sonra zaten kesin kesin biliyorduk.
Hatay maçında Gustavo'dan sonra
Ama bizim bizim bir beklentimiz şuydu. Hani Fenerbahçe'nin Gustavo'su okey ama biz de Fenerbahçe'yiz, anladın mı? Yani elindeki oyuncular da dışarıdan gelmiş saçma sapan adamlar değil. Bu ligde oynayan, yıllardır bu ligde mücadele veren, her zaman da Fenerbahçe'nin formasını giyen futbolcular var yani. E, Gustavo yoksa bugün oraya bir çözüm bulman lazım. Bu neden böyle olması lazım? Çünkü Galatasaray sezon başı nasıl Taylan gibi bir oyuncu ortada yokken bugün değişilmesi olduysa senin de böyle yeni şeyler yaratman lazım. Benim beklentim oydu bugünkü maçta ama Mert Hakan'ın kötü futbolu özellikle bizi çok etkiledi. Ki e, bence yani haftalardır zaten kötü, bir türlü üstüne koyamadı. Geldiğinden beri bir türlü toparlayamadı bana sorarsan. E, Fenerbahçe taraftarı gerçekten bu konuda mutsuz. Ayrıca beklentisi de azaldı Mert Hakan'dan. Yani Mert Hakan'ın ben özellikle İrfan Can ve Gustavo döndükten sonra formayı alacağını pek düşünmüyorum. Ki maçta da oynadı. Yani Mesut e, ondan yüzde altmış, yüzde yetmiş daha az oynamasına rağmen daha çok topla buluşmuş ve daha çok katkı vermiş Fenerbahçe'ye. E, İrfan, İrfan diyorum. Yani Sinan Engin Tufan çok kötüyken bir sözü vardı. Yani bir futbolcu kötü pas atabilir, bir futbolcu kötü şut çekebilir ama bir futbolcu kötü koşamaz diye. Mert Hakan bildiğin kötü koşuyor yani. Hani kötü koşuyor, koşamıyor yani. Psikolojik olarak bitmiş durumda bence. Bu da Fenerbahçe'ye büyük zarar verdi. Maçın içinde diğer noktalardan Erol Bulut'un yanlışlarından birkaçı da e, değişiklikler üzerineydi. İşte Sinan Gümüş'ün girmesi, takımın en iyi oyuncusunun Thiam'ın, yani en golcü oyuncusunun girmemesi de bence büyük etkenlerdi. Genel olarak e, mağlubiyeti kötü oyuna hala bir plansızlığa bağlıyorum. Galatasaray'da çok iyi oynamamasına rağmen defans hattının sağlam olması, Muslera faktörüyle Kadıköy'den galibiyetle çıktı ve üç puanı hanesine yazdı.
Peki, e, şöyle söyleyeyim. Fatih, sana şey sormak istiyorum. Şimdi ben e, Fenerbahçe Galatasaray maçları biliyorsun çok önemli maçlar. Hani bir saha içi var, bir saha dışı var, öncesi var, arkası var, bunun hazırlanması var. Yani psikolojik çok önemli. Böyle maçlar sahada değil, oynanmadan kazanılır. Kafada biter bazı maçlar. Bu da çok hazırlanmayla alakalı. Ee, Fatih Terim'in nasıl motivasyon ustası olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Bir orada ne kadar motive edici konuştuğunu, maç öncesi, maç sonu neler yaptı hepimiz biliyoruz. Bu noktada baktığın zaman Fenerbahçe'nin e, hocalarının, antrenörlerin, Erol Bulut'un devre ağzında aynı motivasyonla takımı hazırladığı konusunda ya da hazırlamadığı konusunda düşüncelerin var mı? Yani böyle bir bilgi de var yani. Fenerbahçe'nin dün takip ettiğim Fenerbahçeli sitelerden, arkadaşlardan şöyle bir algı hissediyorum. Biz bu maçı devre ağzında kaybetmişiz. Futbolcularda bir ruhsuzluk gördük diye bir sızlanma da var. Hani böyle istememek anlamında. Ee, bu noktada senin fikrin nedir? Ne, katılır mısın bilmiyorum.
Abi e, şöyle hani bazı maçlar vardı büyük maçlarda e, son zaman derbilerinde hep e, şunu görüyoruz. Bir takım önce e, kaybetmeyeceğim diye çıkar. E, daha sonra bir tane atarım, e, geriye yaslanırım veya işte e, skoru korurum gibi bir düşüncesi olur. Biz son on seneki derbilerde e, hurra hücum yapan bir takım veya işte bir maç e, çok nadir gördük. En son işte bu Elmanderli e, Galatasaray'da görmüşüzdür belki. Ama Fenerbahçe önce kaybetmeyeceğim demiş, sonra da kazanmayacağım demiş. Yani e, galibiyet için çıkmamış açıkçası maçı ki e, Erol Bulut da zaten bunu söyledi.
Maalesef.
Maçtan sonra ben kaybetmemeye çıktım dedi. E, zaten sabaha kadar oynasa, hatta şu ana kadar oynasa Fenerbahçe zaten hiçbir şekilde kazanamayacaktı maçı. Yani e, maç oynanırken de gördük bunu. E, kaldı ki e, geriye düştükten sonra bile dakika altmış beş, yetmiş, seksene doğru giderken Galatasaray kendi yarısı aslında sanki böyle karşısında e, çok iyi bir rakip yokmuş gibi, yani çok basit bir şekilde e, top yapabildi. Önde basamıyorsun. Kazanmak için veya beraberliği yakalamak için e, herhangi bir çaba sarf etmeyince maç da o şekilde bitti. Maçı kaybettik çünkü gerçekten Fenerbahçe takımı eksikleri var. Eyvallah. Eksiğin olabilir. E, ama sen Fenerbahçe'sin. Önce kazanmaya da çıkabilirsin. İşte ya da skoru koru, biz yani bir süreye kadar skoru korurum. Oradan sonra işte pas yaparım, rakibi yorarım, e, araya girerim, orta yaparım, şut çekerim, gol atarım gibi hiçbir şekilde düşüncesi olmadı. Bu yüzden kazanamadık. Galatasaray neden kazandı? E, bunun içine Galatasaray tam bir deplasman oyunu oynadı. Onlar da kontrollü çıktılar. Şu maç sıfır sıfır bitseydi e, kimse diyemez.
Bir saniye. Fatih çok
sıfır sıfır bitseydi diyemezdi Galatasaray taraftarı diyemez. Ya biz oyun kazanmaya çıktık e, ama kazanamadık e, diyemezdi. Benim düşüncem bu.
Fatih bir dakika. Fatih bir saniye. Erdoğan, arkadan çok sesler geliyor galiba ama bir kontrol edebilir misin? Yani sanki başka cihazımın, telefon bir yanına birileri mi konuşuyor? Var mı birileri başka orada?
Yok yok, başka odadayım ama cam açık acaba cam, camdan mı geliyor acaba?
Yok, ne bileyim, sanki başka telefon sesleri geliyor gibi. Neyse, tamam tamam.
Bakalım.
Aynen. Bir ses geldi.
Evet, bir şey oldu.
Yani benim açıkçası şöyle bir düşüncem de var maçla ilgili. Ee, Galatasaray bence Fatih Terim özellikle bu maçta bir şekilde gol bulacağını biliyordu bence. Yani ben net bunu hissettim. Yani ben yani bir şekilde Onyekuru'yla, Muhammed'le bir şekilde gol bulacağını düşünüyordu bence. Yani o ekstra iş yapacak Onyekuru tarzında adamı vardı zaten. Ki bence bu maçta Onyekuru'yu Fenerbahçe çok güzel durdurdu. Yani ben açıkçası o konuda çok şeydim, hani çekingendim maçtan önce. Onyekuru'nun bu maç çok etkili olacağını düşünüyordum. Çünkü Fenerbahçe hani biraz olsun öne çıkar diyordum. Ve arkasında Onyekuru çok rahat pozisyon buluyor diyordum ama Fenerbahçe çıkmadığı için de pozisyon da vermedi Onyekuru'ya. Yani öyle bir durum gerçekleşti. Ya bu çok netti maçın maçın içinde. Ama Muhammed'in gelir gelmez ayarlı topu çekişi, Serdar Aziz yatırışı ve çok net vuruşu gerçekten kalitesini gösterdi. Bu da maçı kazandırmaya yetti zaten. Zaten derbiler Böyle.
Ekstra bir.
Hani iyi oyuncu zaten maçı kazandırıyor. Yıllarca bunu Hacı'da da gördük, Alex'te de gördük. Yetenekli bütün futbolcularda gördük yani bunu. Ki MOHAMMED de bunu gerçekleştirdi. Bizim Samat da hala topu önüne alıp düzgün vurmuş bir topu hala yok yani doğru düzgün hala. MOHAMMED gelir gelmez direkt yapıştırdı yani. Yani benim düşüncem GALATASARAY kazanmaya geldi ama hani GALATASARAY'da sanki öyle, hani Muhammed'in o ekstra işi olmasa Fatih'in dediği gibi maç böyle sıfır sıfıra gidecekti yani.
Teşekkürler.
Evet.
Erdoğan, biraz kazanana dönelim. Ee,
İbrahim abi senin biraz sesin az geliyor ama.
tamam, şöyle biraz daha yaklaşayım. İyi mi şimdi?
Aynen.
Evet.
İyi.
Tamam, biraz da kazanana dönmek gerekirse Erdoğan, e, GALATASARAY neyi?
Ya lütfen, lütfen artık biraz da kazanan konuşsun. Yani ben bir şey demek istemiyorum.
Tamam. Tamam,
Arkadaşlarımız iyi Fenerli. Yayın yapıyoruz.
az geri yaslanır, az geri yaslanır mısın kardeşim? Az geri yaslan.
Yani bekliyorum, bekliyorum asist yap.
Yani evet, GALATASARAY neyi doğru yaptı? Yani e, maçı böyle anlatır mısın bize? Yani saha içerisini konuşarak GALATASARAY neyi doğru yaptı?
Ya GALATASARAY sadece bir, bir şey değil, birçok şey doğru yaptı. Öncelikle GALATASARAY maça iyi hazırlandı. Ya klasik Fatih Terim derbi konsantrasyonu çok net.
Çok, çok bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok önemli ya. Yani bak bu maçlar maç öncesi kazanılır yani.
Bunu şu,
Gerçekten çok önemli yani.
zaten Arda'nın maçtan sonra e, röportajında bunu söylüyor. Yani maçtan önce işte e, Fatih Terim'le oturdum, bir tane pro yaktım, eski günleri yad ettik. O aslında anlattığı şey orada hiç stres ortamının olmadığını gösteriyor. Yani maçtan önce GALATASARAY o kadar rahat ve hazırmış ki adam hocanın yanında pro yakmış, sohbet muhabbet etmişler. İki tane de atmıştır zaten, mis gibi maça çıkmış. Yani bu böyle. E, eskilerden beri bu böyle. Arda da o kategoriye girdi. Zaten yaşlandı, tam papaz olma yaşı da geldi Arda'nın. E, GALATASARAY neyi doğru yaptı dersen zaten GALATASARAY'ın oturmuş bir defans hattı var. E, Donk orada çok iyi işler yap, yapıyor. Topu oyuna sokarken artık Taylan direkt gelip almıyor farkındaysan. Donk da çıkıyor topla. E, kalede zaten Muslera var. Yani Türkiye'nin tartışmasız gelmiş geçmiş en iyi kalecisi. E, fazlasıyla güven veriyor. Orta sahada Taylan çok çok iyi. E, ön tarafta biraz daha iyi hale geldi. Son yapılan transferlerden sonra e, GALATASARAY bence oyun planını çok iyi kurgulamış. Ya demiş ki ben maça başlayayım, oyunu tutayım. Orta sahada zaten klas adamlarım var. Halı sahada böyle üçgen yaparsın, top çevirirsin ya ortada.
Bir şekilde bulurum demiş sanki değil mi?
Ha, ortada böyle küçük çocuklar koşar ya, alamaz ama hep koşar. Resmen öyle bir orta saha. Yani Mert Hakan'la Ozan'la kurulan orta saha bu kadar iş yapar.
yüzde yetmiş dakika, dakika yirmi dokuzda mı yirmi beşlerde mi ne toplu oynama yüzde yetmiş dokuzdaydı Kadıköy'de Galatasaray'da.
Yani şimdi ben programlara bakıyorum, Galatasaray'da çok top vardı ama pozisyona giremedi. Yani nasıl gireceksin? FENERBAHÇE, Chelsea gibi, Inter gibi çekmiş otobüs kapı, e, kalenin önüne. Yani delik bulamıyorsun. Nereden gireceksin? Şimdi Onyekuru süratli adam. Sağ tarafta Emre Kılınç da öyle. Alan lazım. FENERBAHÇE arkaya yaslanınca Onyekuru etkisiz kaldı. Çünkü FENERBAHÇE çıkmadı.
Ama şöyle bir şey oldu. Bütün takım Onyekuru'ya kilitlenince orada bir Muhammed vardı. Onu unuttular. Öyle bir kapasiteyi de kimse beklemiyordu açıkçası. Ee, oradaki gol vuruşu inanılmaz. Yani çok üst düzey bir gol vuruşu. Yani Falcao'nun Atletico Madrid zamanındaki gol vuruşunun aynısı.
Sadece gol vuruşu değil abi.
İnanılmaz.
Topu alıp çekişi bile bence büyük iş.
Kesinlikle öyle. Zaten golden sonra iki tane kafaya çıkışı var ki ilk kafaya çıkışı gol olsa jenerik yani muazzam bir kafa golü olurdu. Bir kere Sivasspor'da Mehmet Yıldız vardı.
Aynen o da iyi vurdu.
Hepiniz hatırlarsınız. Topu böyle ayağına aldığında rakibi üç kişiyi sırtına alırdı.
Aynen.
on kişi birden çıkardı yarı sahadan. Yani Muhammed'de de onu görüyorum ben. Topu tuttuğu zaman vermiyor. Sırtı dönük de olsa vermiyor. Çok iyi top tutup e, takımı orta sahadan ileriye taşıyor. Galatasaray neyi doğru yaptı? Bir kere çok iyi dağıldı. Zaten kadro iyi. Ee, inanılmaz da bir motivasyon oldu yeni transferler. E, geçen hafta Başakşehir'e üç attı. O havayla o gazla geldi. Fenerbahçe Hatayspor'da çok kötü oynadığı bir maçı kazandı. Skor iyi gidiyor. Fenerbahçe sürekli kazanıyor ama oyun kötü. Yani futbolcu şöyle düşünür. Yani bir yerde patlayacağız. Yani, bir, yani bu bir olur, iki olur, üç olur. Yani biz patlayacağız belli. Yani nitekim bu Fenerbahçe Galatasaray maçına denk getirdi Fenerbahçe bunu. Ee, belki hani yenilmezlik serisi falan biraz ağır gelmiş olabilir ama yapacak bir şey yok. Futbolda bunlar var.
Ya,
Galatasaray bu yüzden kesinlikle hak ederek kazandığını düşünüyorum. Çünkü e, hiçbir şey oynamayan Fenerbahçe'yi yenmese kayıp olurdu. Yani hiçbir şey oynamadı Fenerbahçe. Mesut Özil girdikten sonra ya on dakika ben televizyon izleyemedim. Yani topu ayağına aldığında bir adam bu kadar iyi olamaz. Yani hiç bakmadan iğne deliğine top atıyor adam. Yani bakmıyor, o tarafa bakmıyor zaten.
ya takım Mesut Özil'e ayak uyduramadı, bu bir. İkincisi abi dediklerine birebir katılıyorum. Hani hiçbir hani arkasında başka konuşacak bir konu yok. Ee, benim diyeceğim şu, e, hani Galatasaray dediğin gibi hani kendinden çok emin çıktı ya sahaya. Fenerbahçe'de bir o kadar emin olmadan çıktı sahaya ki bunun etkisi
Korkak ürkek çıktı. Yani yüzde yetmiş iki, otuz iki, otuz kaç, yirmi sekiz topla oynamak nedir ya?
yani ben ben şunu da düşünüyorum.
Dalga geçer gibi. Sen Fenerbahçe'sin.
Hani kafamda şöyle bir soru işareti de her zaman var. Ben diyorum ki tamam Erol Bulut çok iyi kötü yönetiyor olabilir takımı. Belki planı da çok kötü. Kabulüz bu konuda. Hepimiz de hemfikiriz. Ama hep şunu düşünüyorum. Bu bir oyuncu grubu sahada, karşısında Galatasaray var. Ee, yani senin ne kadar kötü oynatan bir teknik direktör olsa da kendini verirsin, o maçta en azından iyi oynarsın. Genel olarak oyundan bahsediyorum. Çünkü hepsi gelmiş geçmiş bu arada hepsinin ayağına top yakışan oyuncular yani. Yani Fenerbahçe kalitesinde çok büyük.
Onun olmaması sebebi zaten şu. E, Fenerbahçe haftalardır kötü oynadığı için özgüven yok.
Benim buradaki abi çok
Yani kendine güvenmiyorlar çocuklar.
de ben de onu söyleyecektim. Şimdi takım o kadar iyi oyuncular olmasına rağmen teknik direktörünün oyununa güvenmeyerek demoralize olmuş durumda bence. Yani bu çok büyük etken. Yani takım da kendi inancını biraz böyle kaybetmiş gibi geliyor benim. Hani Galatasaray karşı tamam Belki kötü kabulüz. Ama oyuncular ne kadar kötü olabilir diyoruz yani burada. Ama işin ana kısmı Erol Bulut'un oyununa olan güven. Hani o oyununu belki güvenmediği için takım kendini veremiyor sahaya. Hani ben böyle düşünüyorum.
Ya Erol Bulut'un bence oyununa değil de kariyerine güvenmiyorlar. Ya bu, bu iş şöyledir. Ben şimdi top oynadığım dönemde bir takıma gittiğimde bakarım hani listeye kimlerle oynayacağım. Antrenmana çıktığımda bakıyorum hani iyi adamlar yoksa karşımda antrenmanda bile oynamak istemiyorsun ki. Şimdi düşünsene Mesut Özil geldi, kenara bakıyor, Erol var. Arkasına bakıyor. Ya tamam muazzam oynuyor, kabul ediyorum. Altay çok üst düzey oynuyor bu aralar. Arkaya dönüyor, Altay var. Bu tarafa dönüyor, Serdar Aziz var. Ortaya geliyor, Mert Hakan var. Olacak gibi değil. Yani ben Mesut Özil olsam gelmeden zaten beş tane adamı silin derdim. Yani ben olsam derdim yani. Hani o yüzden e, Galatasaray'da bu problem yok. Mesela arkaya bakıyorsun Muslera hiç sorun değil diyorsun. Kenara bakıyorsun Fatih Terim. Ön tarafa bakıyorsun Arda. Yani ne kadar yaşlanmış da olsa oyun zekasına güveniyorsun bu adamın. Gibi gibi örnekleri çok. Birbirine kenetlenmiş, güvenmiş bir takım. Oyuna da inanmışlar. Fatih Terim e, Muhammed'i öyle bir hazırlamış ki ikinci yarı oynayacak olan adam bank oynamaya inanmış, çıkmış gol atmış. Ya ben bunun kalite kadro, kadro kalitesi olduğunu düşünüyorum.
Yani şu, şu çok önemli. Yani tamam belki Mesut Özil hazır değildi. Ben maçtan önce de şunu da söyledim. Mesut Özil'in hazır olması önemli değil. Mesut Özil'i sen bir taktik kurarsın, bir plan yaparsın. Ceza sahası yayının üzerinde Mesut Özil'i topla buluşturmak üzerine bir oyun kurarsın. O da oyunu topla buluşturman bir ara pasla, bir şutla işi bitirebilirdi. Ki bu yetenekli bir adam. İsterse bir sene oynamasın yani. O adam o topu kaleye sokar ve o ara pası atar yani.
Ve Mesut'un Mesut'un kadro olması, kadroda olması psikolojik olarak da bir üstünlük sağlayabilir Mesut'un kadroda olması
Yerine yapar. kırk beş dakika yapar çıkartırsın. Bunu bile yapamadın yani.
Ya
mesela.
E tabii oyuncu karşısında şimdi şöyle, bunun en büyük örneği şu.
kesinlikle
Muslera'ya karşı oyuncular şut çekerken çekinir ya. Hani onu da tutar, buraya vurmayalım. Bu da aynı şey. Mesut Özil sahada olduğu zaman bu adam buna göre oynar yani. Farklı bir önlem alır. O yüzden büyük bir etken olabilirdi bence.
Ben size şöyle bir rakamdan bahsedeyim. Konuyu biraz...
İbrahim abi biraz daha verebilir misin? Sesin şu an bayağı az.
Evet. Ben size şimdi bir rakamlar, rakam iyi mi şimdi?
Şu an çok iyi. Böyle kal abi sen.
Şimdi ben size maçı niye Fenerbahçe kazanamadı, Galatasaray niye aldığını bir de rakamsal olarak bir örnekten bahsedeceğim. yetmiş iki dakikada Mert Hakan Yandaş, Sosa ve e, Ozan Tufan'dan oluşan üçlü orta saha Galatasaray'ın ceza sahası içerisine kaç tane pas attı? Üçü toplam. Üçü toplam Galatasaray'ın ceza sahasına kaç tane pas attı?
üç ya da beştir belki.
Forvetlerine.
üç ya da beştir.
Maksimum yedi.
Üç tane. Üç, üç, üç. Üç pası var.
üç.
Üç, sadece üç pası var. Galatasaray'ın orta sahasının ise on yedi on sekiz tane falan. Bak, o kornerleri falan saymıyorum.
Tam ter, dön, dön terse.
Ya bu, bu aynı zamanda şunu gösteriyor. Erol'un oyun planında orta sahadaki ikili, hatta önündeki üçüncü adam dahi oyuna katılma e, ihtiyacı yok. Oyun planı o. Ya o yüzden gitmiyor oyun oraya. Oyun planı defansif.
Abi bir şey söyleyeceğim.
İki tane çakılı ön libero. Sen burada duracaksın, ben gol yemeyeceğim üzerine kurulu. Galatasaray gol atmak üzerine kurulu.
Abi şöyle bir şey var.
Bir
O yüzden
Şöyle bir
şey söyleyeceğim.
arıyor.
Bunu
şey var. Senin, hani, abi bu, bu plan değil, bu mecburiyettir ama Fenerbahçe Sosa, Ozan, Mert Hakan çıkması bir mecburiyettir. Bu, yani bunun pek planla bir alakası yok ama.
Yok, mecburiyet de olsa şimdi hoca eğer dediyse pozisyon bu, bunu oynuyoruz. Kimse gidemez yani, yapacak bir şey yok.
demez.
Pozisyon o.
Demez. Başka bir şey söyleyeceğim. Aynı üçlü orta sahanın oynadığı yetmiş iki dakika boyunca ara pas arası yapıp da top kaybı, top kazanma sayısı kaç? Üçünün toplam. üç.
on
Bilmiyoruz. Söyle.
üç, üç.
ondur.
üç, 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 üç. Ara pasından bahsediyor. Araya top arası girersin ya. Hani iki, üç. Ya Taylan, Taylan bak abi.
Ya şimdi şöyle abi, istatistikler çok doğru bu dediğin.
Bir şey yok. Taylan, Taylan tek başına dört top almış abi. Top dört, tek başına dört ara pas arası yapmış Taylan. Ya bu üçü üç yani Fenerbahçe ne kazanırken önde rakamlarda ne atakta önde. Yani Fenerbahçe maçı orta sahada vermiş abi yani. Orta sahada vermiş maçı.
Şimdi şöyle Fatih'in dediği bir mecburiyeti var ya.
Ya zaten abi Gustavo'nun sakatlığından sonra çok belliydi zaten bu.
Abi Gustavo şimdi ya, olmasa Gustavo dört haftada ne yapacaksın? on sekiz hafta var oynamayacak mısınız yani? Hiç mi başka?
Heh.
Ya oynamayacak yani.
Şimdi ben oraya geleceğim. Şimdi Gustavo'nun atıyorum sakatlandığını düşün. Veya Gustavo Allah korusun bir şey oldu, sezonu kapattı. Biz ligi mi bitireceğiz?
Ne yapacaksın yani? on sekiz maç var. Ne yapacaksın şimdi?
Böyle bir böyle bir dünya yok.
Gustavo yok.
Hemen hemen başka bir oyun planı kuracak.
Bir. Yani senin her, her rakibinde Gustavo var mı? Yok.
Ha.
Taylan
Ya şimdi abiler şimdi şöyle bir şey var.
nasıl oynuyor yani? Buna oynayan adam Fatih Terim yani.
Şöyle bir şey var. Ya tamam ben yine Erol Bulut'un işte oyununu, planını veya herhangi olmayan planını savunduğumdan değil. Ama Ozan'la Sosa yani en aşağı on beş hafta önce yan yana oynamışlardır. Yani e, üç hafta üst üste oynayıp dördüncü hafta Galatasaray maçına çıksak yani o zaman belki farklı olurdu. Ama ilk defa yani on, belki de ilk defa yan yana oynadılar. Yani o şekilde düşünüyorum ben. Yani o yüzden performanslarından zaten çok bir şey beklemediğimiz için Gustavo'nun sakatlığına bu kadar çok üzüldük. Tabii ki Fenerbahçe bir oyuncunun yokluğuna bel bağlayamaz. Zamanında abi Alex, Alex'siz çıktık, Anelka'sız çıktık, Appiah'sız çıktık.
Fatih böyle diyorsun da Onyekuru, Muhammed, ne bileyim Emre Kılınç beraber kaç defa oynadılar abi?
Oynadık abi. Kaç defa oynadılar ya?
Ama biraz yaklaşır mısın yine?
Abi or, ya şimdi abicim sen şimdi e, Taylan'ın olmadığını düşün. Orta sahada Taylan'ın olmadığını düşün.
Tamam, olmadığını düşünelim.
Oraya Etebo,
Tamam, oraya Donk çek, oraya Donk'u çeker, Luyindama stoper'de bak.
Ete, Ete, Etebo'yu çektiğini düşün. Eto, Etebo'nun yanına bir tane Galatasaray'a orta saha koy. Donk'u da saymayacaksın. Donk stoper oynuyor.
Oraya Luyindama'ya koyar bu sefer.
Donk
Yani Fatih bence o mazeret olmaz. Çünkü biz forvet de yoktu, kaleci de yoktu, stoper de yoktu. Yani Melo kaleye geçti, penaltı kurtardı. Donk forvete geçti, doksan artı beş gol attı falan.
Ya abi o çok <laughs> yani.
Erdoğan az, Erdoğan az, Erdoğan az geride konu.
Yani işte hoca hoca olma konusu orada başlıyor bence.
Evet.
Ee, orada fark yarattığını orada göstermen gerekiyor.
Maçtan maçtan önce Fatih bir tane kadro attı bize. E işte orta sahada Ozan'la Sosa, ileride çift forvet Valencia etme.
Donduk galiba beyler.
Yani o zaman kadrolu çık bari diyelim ki hani sen hücumcu çıktın olmadı yenemedin diyelim, anladın mı? Hani ama oraya hani Mert Hakan'ın bu kadar futbolunu görüp de kırk beş dakika bekleyip üzerine bir yirmi beş dakika daha bekleyip gol yiyene kadar bekleyip de yani bunu hala oynatıyorsan, inat ediyorsan, takımın en golcü oyuncusu Thiam'ı sahaya almıyorsan, son dört hafta sakat olan Sinan'ı oyuna alıyorsan burada sorgulanacak çok şey var demektir bence.
Abi geçen hafta geçen haftaki Hatay maçında e, iki gün idmana çıkmış Sina, Ferdi'yi oyuna aldınız. Sonra aynı Ferdi'yi bu maçta oyuna almadınız. İki gün idmana çıkmış Sinan'ı oyuna aldınız. Hani Gustavo yok tamam da yani.
Ve yedeklerde de Thiam var yani.
Ha, yedek Thiam oturuyor orada bu arada. Hani
Yani çok
Thiam en golcü oyuncu bu arada.
ya,
aynen takımın en golcü ve formda oyuncusu yani.
ya şöyle Thiam olsa bir şey olacağı anlamına gelmiyor bu. Buradaki problem şu. Ortada e, çıkacak bir pozisyon yok abi. Yani bir top alınca nereye gidecek, kim nereye atacak, kim ne yapacak öyle bir durum yok. Galatasaray Fenerbahçe'yi çok net bir şekilde uzun topa mahkum etti. İlk yarı özellikle uzun yani.
Ya bu arada şimdi şöyle hani dedik ki tam uzun topa mahkum etti bir Galatasaray'da hani beklediğim oyunu sergileyemedi. Bunun sebeplerinden biri bence e, Fenerbahçe'yi de bu kadar kötü beklemiyorlardı yani. Hani Galatasaray'da aslında sonra baktık ki yani Fener kötü.
Abi
Yani zaten bir şey yapmıyorlar. Hani Galatasaray'da bir şey yapmamaya başladı karşılıklı olarak. Böyle bir maç gitti gelmedi hiç kimseye. Orta saha mücadelesi bir tane Galatasaray'ın pozisyonu vardı. Yani döndü zaten Muhammed attı. Sonra maç bitti yani. Bir yirmi dakika biz o maç yirmi dakika sonra top oynanmadı yani. Anlamadık yani.
böyle Galatasaray nezdinde maç ilk yarı ikinci yarı başka oldu. İlk yarı Galatasaray oynama değil de oyna, biraz da oynatmamayı da düşündü biraz. Hani bozdu Fenerbahçe'yi. Ama ikinci yarıya çıkarken Galatasaray daha başka başladı. Daha atak, daha önde, biraz daha önde, daha hızlı başladı. Topu daha hızlı oynattı. Nitekim golden önce Onyekuru pozisyonu oldu. Biraz daha sıkıştırdı. Biraz gol etkileri başlamıştı ikinci yarı başladığında.
Tabii Onyekuru net kaçırdı bir tane.
Ha, çok net kaçırdı. Ee, hemen arkasından mükemmel gol gelince zaten Fenerbahçe'nin gardı çabuk düştü. Ben şey bekliyordum. Hani gol oldu biraz daha böyle kıpırdım dedim ama Galatasaray geri çekilmese
Abi gol olduğu an, bak gol olduğu an teknik direktör sen hemen Thiam'la Mesut'u alacaksın. Bitti.
ha, yani gol oldu biraz da aksiyon bekliyorduk.
Daha neyi bekliyorsun? Anladın mı? Anında ya.
O da olmadı.
Yani Galatasaray
Hani gol oldu sanki sanki iki sıfır öndeymiş gibi oynadık ya.
aynen yani Galatasaray topu geri çekilince Fenerbahçe oynuyormuş gibi gözüktü. Yani on beş yirmi dakika Fenerbahçe doldur boşaltla yan toplarla bak.
Ya Fener bir ara oynadı. Hani gol atacak seviyeye de biraz getirdi oyunu. Hani böyle dolulu boşalttan bir şekilde golü bulmak seviyesi ki golü de buldu offside olmasına rağmen. Ama yani o beklediğimiz Fenerbahçe bu maçı kazanır dediğimiz futbolu biz sahada göremedik. Ee, yani hiçbir zaman da ben Fenerbahçe'nin maçı böyle alacak. Hani Fenerbahçe o golü oldu ya bir bir oldu. O maç o gol bir bir olsa hani offside olmasa bile ben çok zor ikinci golü bulamayacağını düşünüyorum. Yani düşünmüyordum yani ikinci gol bulacağını.
Tamam neyse arkadaşlar e, biraz videoyu uzattık. E, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. E,
Saha kısmını konuştuk. Çok az da olayları konuşup diğer partta kapatırız işi.
diğer partta kapatırız. Şimdilik burada bırakalım. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Herkese iyi günler dileriz. İbrahim abi record'u durdurman lazım.
Durduracağım da basamıyorum ki.
Aş